Selam arkadaşlar. Bugün sizlere şu görevi göstereceğim. Misthalin Mystery adlı görevi yapacağız. Bu görev için skill veya skill falan gerekmiyor. Ya da item de gerekmiyor. Görev yapmak için geleceğimiz yer Lumbridge'in aşağısında arkadaşlar. Abigail isimli NPC ile konuşacağız. Görevi yapmaya başlayalım. İlk seçeneği seçiyoruz. Space ile geçelim şunları. Tekrardan ilk seçeneği seçiyoruz. Space, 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 space. Geçtik, geçtik, geçtik. Sonra şuraya geliyoruz. Şuradaki kayaya geleceğiz arkadaşlar. Hızlı koşmamızı açalım. Kayaya tıklıyoruz. Ve buraya geliyoruz. İlk kapıdan geçiyoruz. Sola gidiyoruz. Buradan bucket'ı alıyoruz. Şurada. Çeşmenin yanında. Ve yukarıya gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Burada konuşmalar falan filan oluyor. Space'e basıyoruz arkadaşlar. O killer. Space, space, space. Adam öldürdü. Not cool bro falan diyor. Ölüyorsun. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Space, space, space. <clears throat> Daha sonra use bucket. Önümüzde duran kovadaki suyu bucket'a alıyoruz. Search diyoruz. Ve anahtarı buluyoruz. Ve ön kapının anahtarını aldık. Daha sonra bu tarafa doğru koşuyoruz. Aşağıya doğru. Bu da daha fazla ihtiyacımız yok. Buraya geliyoruz. Open door diyoruz. Ve önümüzde duran masadaki bıçağı alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya geliyoruz. Open door diyoruz. Şuraya. Ve izliyoruz. Yine birisi öldü.
Ve yanımıza bir not bıraktı arkadaşlar. Notu alıyoruz. Okuyoruz. Kapatıyoruz. Şuraya geliyoruz. Şu odaya giriyoruz. Ve burada bir resim var. Use knife painting. Bu resmin üstünde bıçağı kullanıyoruz ve açıyor burayı. Search seçeneği geliyor. Search dedikten sonra anahtarımızı alıyoruz. Ve bu anahtarı da aldıktan sonra karşıdaki odaya geçiyoruz. Buraya giriyoruz. Anahtarımız gidiyor. Şuradaki Tinderbox'u alıyoruz arkadaşlar. Şurada bir sürü var. Use Tinderbox. Şu varile kullanacağız. Olmuyor. Daha sonra odanın içindeki şu mumları yakacağız arkadaşlar. Hepsini tek tek yakalım. Şurada da var. İki tane de karşıda var. Bir tanesi de şurada, bir tanesi şurada. Use candle. Hepsini yaktıktan sonra tekrardan varile kullanıyoruz. Bu sefer varil de yakıyor. Uzaklaşıyoruz. Patlayacak burası şimdi. <clears throat> Tekrar içeri giriyoruz arkadaşlar patladıktan sonra. Ve burada climb damaged wall diyor. Buradan climb yapıyoruz. Ve duvarı tırmandıktan sonra evin etrafında koşmaya başlıyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Diğer NPC bulana kadar koşuyoruz. Buraları geçiyoruz. Geç, geç, geç. Geçiyoruz, geçiyoruz. Amma da geçiyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Zaten ölüyor. Oradan da arada demir var. Nasıl bıçakladın kadını? Helal. Buraya şimdi not bırakacak. Take note. Bu notu da okuyacağız.
Take note dedik. Read diyoruz. It's like music to my ears falan filan diyor. Geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki geriye dönüyoruz. Şuradaki delikten giriyoruz eve. Ve burada bir piyano var. <clears throat> Piyanoda arkadaşlar D, E, A, D'ye basıyoruz. Search piano diyoruz ve anahtarımızı alıyoruz. Evet. Evet, anahtarı da aldıktan sonra tekrar duvarı patlamış yere geri dönüyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan climb up diyoruz. Climb up demiyoruz. Climb diyoruz tekrardan. İçeriye giriyoruz. Şuraya. Şuradaki odaya geçeceğiz. Open door. Burada yine bir izleme yeri. Space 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 diyoruz. Space space. Bu kadın da ölecek. Yine bir not bıraktı. Neden içeri dalıp yakalamıyoruz ki? Tekrardan notu alıyoruz. Okuyoruz. Falan filan diyor. Tekrardan arkadaşlar duvarı patlamış olan odaya geri döneceğiz. Bu sefer buradan yukarıya çıkıyoruz. Şu şömineye geliyoruz. Use knife. Şöminenin üstünde kullanıyoruz. Search diyoruz. Ve gemstone'lar. Bu gemstone'lar geldikten sonra şu sırayla basacağız arkadaşlar. Sapphire, Diamond, Zenith, Emerald, Onyx, Ruby. Bunlara basıyoruz. Evet, bıçağı da kullandıktan sonra search diyoruz. Anahtarımızı alıyoruz. Son anahtarımızı. Tekrar buraya geliyoruz. İlk başta kestiğimiz resimli odaya gideceğiz. Şurası.
Hop, buraya geliyoruz. Şu resmi kesmiştik. Open door diyoruz buraya. Ve tekrardan izliyoruz. <clears throat> Şimdi bir boss fight'ımız olacak. Küçük bir. Ay boynum. Geçiyoruz buralara. Şimdi katil şu dolapların içine saklanıp bize bıçak atıyor arkadaşlar. Biz de şu aynayla o bıçakları geri yansıtacağız. Bıçak atmadan önce hangi dolaptaysa dolabın etrafında siyah bir efekt oluyor. Da şu anda bütün dolapları göremiyorum. Şurada arkadaşlar. O zaman şuraya geliyoruz. Şunu itiyoruz, itiyoruz. Şuraya geliyoruz. Aynayı ona çeviriyoruz. Çevir. Neyse, çeviremedik. Geç kaldık. Evet, katil. Şimdi yapacağız. Şu dolapta arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. İtiyoruz şuraya. Aa, buraya geçti. Buradan siyah bir şey geldi. Oradan bıçak atıyor işte. Şunu şöyle şöyle. Katile doğru çeviriyoruz. Şimdi bıçak attığı zaman kendine vuracak. Atarsa tabii. Evet, attı. Bu şekilde arkadaşlar. Şuraya geçti şimdi. Şurada siyah bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi. Şuradan. Şöyle çok da yakında olmuyor sanırım. Şöyle çevirdik. Tekrar kendine vuracak. Hop. Buraya geçti şimdi. Şöyle uzaklaştırıyoruz. İtiyoruz, itiyoruz. Şu tarafa geçip bu tarafa itiyoruz. Tekrar atacak. Oo, yer değiştirmiş. Tekrar yer değiştirecek o zaman. Ne tarafa geçti? Ha, şu tarafa geçmiş. Şöyle gelelim. Neden böyle bir şey oldu ki? Şöyle. Hop hop. İt it it. Hızlı it. Çabuk çevir. Yapamadık. Şu tarafa geçti tekrar. Bu sefer yapacağız. Birkaç defa vurmamız lazım.
Şöyle çevirelim. Şu an bütün dolapları görüyorum. Değiştirirse eğer şuraya geçmiş. Şöyle biraz yakına galiba şey yapmam lazım. Şöyle evet. Koymam lazım da. Bu sürekli dolap değiştirmeye başladı. Şuraya geçti şimdi de. Bir tane atıp değiştiriyor şu an. O yüzden yapamıyoruz. Önceden iki tane atıyordu. Koy koy koy. Hadi buradan at. Buradan at. Yok, gene değiştirdi. Olmuyor. Şimdi nereye geçti? Arkamıza geçti. Şuradan. Bak çeviremiyorum ki yakın olunca da. Nereye geçti? Şuraya. Çabuk çabuk çabuk. Çevir. Yakınlaştır. Hadi. Heh, oldu. Sonuncusu çok zor. <clears throat> Evet, katili şimdi şey yaptık. Yendik. Buraları hep geçiyoruz. Space space. Maskesini çıkardı falan. Geç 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 geç. Space space space. Oo, bir tane daha katil. Çığlığa döndü bu da. Çığlık filmini izleyenler. Geçiyoruz. Bir şeyler bir şeyler. No my love. Killer's Knife alalım. Bıçağımızı da aldıktan sonra arkadaşlar bunu giyiyoruz. Şuna tıklıyoruz. Hop, vuruyor bir tane. Düşüyor yere. Sonra kapıdan çık diyoruz. Ve son izleme sahnemiz geliyor. Dolaptan biri çıkıyor. Bu dolap falan bende tam neden gözükmüyor onu anlayamadım. Neyse. Geçiyoruz geçiyoruz buraları. Buraları falan hep geçiyoruz. Geç geç geç.
Bitti sanırım. Çıkıyoruz arkadaşlar bu evden. Geldiğimiz yerden. Ve dışarıda Mandy var. Talk to Mandy. Görevi bitireceğiz. Space space. Ve görevimiz bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.